Yüreğin değişmeden önce sabrın çok zorlanacak dostum. Etrafındaki insanlar mutlu, sen çok mutsuz olacaksın. Gülen insanlara anlam veremeyeceksin. Bu insanlar nasıl gezip tozmaktan haz alıyorlar diye hayatı sorgulayacaksın. Öyle zor ve sıkıntılı anlar yaşayacaksın ki takatim kalmadı diyeceksin. Acılar içini acıtacak. Gözyaşların rahmetle yüreğine dökülecek. En çok sevdiklerin seni terk edecek. Bu kadar acıyı taşıyamam ben dediğin an daha çok musibetlerle karşılaşacaksın. Acılarına daha çok acılar eklenecek. Kendi iç dünyana çekileceksin. Sonra mı? Sonra dünyaya küseceksin. İnsanlara küseceksin. Sükût elbisesini giyeceksin. Edeple susup edeple yürüyeceksin. Yüreğindeki acılar seni olgunlaştıracak. Zamanla kemale erdirecek. Kul olacaksın Allah'a. Yüreğin rahmetle dolup taşacak. Daha önce hiç tatmadığın bir huzuru tadacaksın. Rahmet pınarları kalbini temizleyecek. Üzüntüden akan gözyaşların bu sefer huzurdan dolayı dökülecek. Bu kainatın ne kadar yalan olduğunu kalbinde hissedeceksin. Sabret dostum. Şu anki imtihanlarına sabret. Allah seni boşuna bekletmiyor. Boşuna acılarla yüreğini yakmıyor. O senin yüreğinin değişmesini dilemeseydi, gönlünü hüzünle titretmezdi. Zorluklarla sınamazdı. Kendine yaklaştırmazdı.